Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapımını anlatacağım. Modelimiz için üç numara şiş, orta kalınlıkta da bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. İlmek sayımızı iki ve ikinin katlar olarak atıyoruz. Ve istediğimiz lastiği yapıp arkadaşlar üzerine modelimizi uygulayabiliriz. Ben bir miktar ilmek attım. Üzerine de bir ters bir düz gittim. Şimdi modelimizi gösteriyorum. Modelimiz için ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz arkadaşlar. Hemen takip eden ilmeğimizi şöyle ikisini birlikte örüyoruz. Şişime doluyorum. Tekrar ikisini birlikte örüyorum. Şişime doluyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. İlk sırasını gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. İki tane ters olarak örüyorum birlikte. Şişime doluyorum. Tekrar ikisini birlikte örüyorum. Şişime doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişime doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişime doluyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime dolayıp kenar ilmeğimi de ters haroşa olarak örüyorum arkadaşlar. Geçtim modelimin ikinci sırasına. İlk ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. Bakın hemen şu artırmış olduğum ilmeğimi ters haroşa olarak örüyorum. Takip eden ilmeğimi düz örüyorum. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Şişime doladığım ip ters arkadaşlar. Hemen diğer ilmeğim zaten düz, düz örüyorum. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Artırmış olduğum ilmeği ters, diğer birlikte ördüğüm ilmekleri de düz örüyorum. Bakın. Modelimin ikinci sırasındayım. Tekrar düz ördüm ve kenar ilmeğimi de ters haroşa olarak ördüm. Geçtim modelimin üçüncü sırasına. İlmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. İpimi benden taraf alıyorum. Tersimi gördüm, ters örüyorum. Düzümü gördüm, düz örüyorum. Tekrar ters, düz.
Özellikle yeni başlayanlar için çok kolay bir model arkadaşlar. Düz ördüm. İlmeklerimizi göründüğü gibi örüp ilerliyoruz. Tersimi gördüm, ters ördüm. Düzümü gördüm, düz ördüm. Modelimin üçüncü sırasındayım. Tekrar kenar ilmeğimi ters haroşa olarak ördüm. Geçtim modelimin dördüncü sırasına. Tekrar ipim benden taraf. Bakın arkadaşlar, tersimi gördüm, ters. İpim karşıda, düz. Tekrar ilmeklerimi modelimin dördüncü sırasında da göründüğü gibi örüyorum. Ters örüyorum. İpimi karşıya atıp düz örüyorum. Düzümü ördüm. Tersimi ördüm. Birinci modelimizi yapmış oldum arkadaşlar. Geçtim modelimin ikincisine. Tekrar ilk ilmeğimi alıyorum. İpim benden taraf. Hemen şu görmüş olduğum iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Şişime doluyorum. Tekrar iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Şişime doluyorum. Tekrar yeni modeldeyiz arkadaşlar. Birinci sırasındayız. Bir dolayıp ikisini birlikte örüyoruz. Dola, birlikte ör. Şişimize doluyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Şu başta dolamadığımız için sonda mutlaka dolamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Tekrar geldim. Modelimin ikinci sırasındayım. Hemen doladığım ilmeğimi ters haroşa olarak örüyorum. İpimi karşıya atıyorum. Düz örüyorum. Tekrar doladığımı ters, ipim karşıda düz. Doladığım ters, ipim karşıda düz.
Ters ördüm, düz ördüm. Düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de ters haroşa olarak örüyorum. Geçtim modelimin. Bakın arkadaşlar, ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım ve tekrar ipim benden taraf, ters, düz, ters. Göründüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Tersimizi gördük mü ters, düzümüzü gördük mü düz örüyoruz. Modelimin üçüncü sırasındayım. Tersimi gördüm, ters, düzümü gördüm, düz. Tekrar kenar ilmeğimi de ters haroşa olarak örüyorum. Geçtim modelimin dördüncü sırasına. Tekrar aynı şekilde bir ters, bir düz olarak modelimi ilerletiyorum arkadaşlar. Dördüncü sırasında da tekrar bir ters, bir düz olarak örüyoruz. Tekrar son ilmeğimi de ters haroşa olarak ördüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar modelimi. İlerlemiş halinde göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu da modelimin ilerlemiş hali. Çok güzel bir model. İstediğiniz örgünüzde rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkasını da göstereyim. Modelimin yapımı bu kadar arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.